Soner Çelebi ile ESMÂÜ'N NEBÎ.
Sevgili dinleyiciler merhaba. ESMÂÜ'N NEBÎ programına hoş geldiniz. Bugün sizlere Esmaül Hüsna'dan, yani Cenab-ı Allah'ın güzel isimlerinden olan ancak Rabbimizin biricik sevgilisine de sunmuş ve ikram etmiş olduğu bazı isimlerinden bahsedeceğim. Azim, tüm yüceliklerin, büyüklüğün sahibi, yüce ve üstün ahlak sahibi anlamına gelir. Bu ismin Peygamber Efendimiz için geçtiği ayet şöyledir. Şüphesiz ki sen yüce, azim bir ahlak üzeresin. Kalem suresinin dördüncü ayetinde geçtiği şekliyle görülmektedir ki, Cenab-ı Allah, Peygamber Efendimizin üstün ahlak ve edep, yüce bir din üzere olduğunu belirtmektedir. Allah Resulü'nün azim bir ahlak ve kişilik üzere olduğunu sahabeler, iman eden ve etmeyen tüm insanlar onaylamakta ve kabul etmektedir. O aldığı ilahi görevi en güzel şekilde yerine getirecek bir kişiliğe sahipti. Bu görevin bilincinde ve yüksek bir ahlaka sahip olan Efendimiz, ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyurarak kendi misyonuna işaret etmiştir. Kıymetli dinleyenler, Hazreti Ayşe annemize Peygamber Efendimizin ahlakını soranlara, siz hiç Kur'an okumaz mısınız? Resulullah'ın ahlakı Kur'an ahlakıdır şeklinde cevap vermesi manidardır. Cenab-ı Allah'ın güzel isimlerinden olan, ancak Rabbimizin biricik sevgilisine de ikram ettiği bir diğer isim de Aziz'dir. Aziz, yüce, galip, yegane galip, yenilmeyen, kahredici ve benzersiz gibi anlamlara gelir. Kur'an-ı Kerim'de doksan dokuz yerde geçen bu ismin, Efendimizle ilgili olarak geçtiği ayet, Münafikun suresinin sekizinci ayetidir. Yüce Rabbimiz bu ayette şöyle buyurmaktadır. Onlar, andolsun, eğer Medine'ye dönersek, üstün olan zayıf olanı oradan mutlaka çıkaracaktır diyorlardı. Halbuki asıl izzet Allah'ın, peygamberinin ve müminlerindir. Fakat münafıklar bunu bilmezler. Bu ayeti kerime anlatacağım şu olay üzerine gelmişti. Allah Resulü Beni Mustalik gazvesinden dönüyorlardı. Yolda mola vermişlerdi. Su meselesi yüzünden birbiriyle tartışan Ensardan bir kişiyle bir muhacirin ağız dalaşını baş münafık Abdullah bin Ubey bin Selül alabildiğine abarttı. Bazılarını tahrik ederek küstahça sözler söyledi. Özellikle şu ifadeleri çok çirkindi.
Medine'ye gidince şerefli olanlar, şerefsiz olanları memleketlerinden kovacaktır. Bunlar Medine'ye gelip bize hükmetmeye çalışıyorlar. Abdullah bin Ubey bin Selül, sarf ettiği bu sözlerle Müslümanları şerefsiz olarak itham ediyordu. Ardından zikrettiğim ayet nazil oldu. Bu ayette sevgili Peygamberimizin aziz olduğunun vurgulanması önemlidir. Kıymetli dinleyenler, o altmış üç yıllık hayatında, yirmi üç yıllık peygamberlik mücadelesinde kafirlere karşı hep üstün gelmiş, yaşamıyla adeta benzersiz olduğu kanıtlanmıştır. Kendisinden önce hiçbir varlık gösteremeyen, medeniyet sahasında bir etkileri olmayan, çölde birbiriyle boğuşmaktan, zulüm ve haksızlık yapmaktan, putlara tapmaktan başka bir şey bilmeyen Araplar, İslamiyet ve Hazreti Muhammed'le izzet ve değer kazanmıştır. Aziz ve şerefli olan Allah Resulüne sonsuz salat ve selam olsun. Canım kurban olsun senin yoluna. Adı güzel, kendi güzel Muhammed. Gel şefaat eyle kemter kuluna. Adı güzel, kendi güzel Muhammed. Mümin olanların çoktur cefası. Ahirette olur zevkü sefası. On sekiz bin alemin Mustafa'sı. Adı güzel, kendi güzel Muhammed. Yedi kat gökleri seyran eyleyen, kürsünün üstünde cevlan eyleyen, Miraç'ta ümmetin haktan dileyen, adı güzel, kendi güzel Muhammed. Ol çağrıyar anın gökler yaridir. Anı seven günahlardan beridir. On sekiz bin alemin serveridir. Adı güzel, kendi güzel Muhammed. Aşık Yunus neyler iki cihanı sensiz? Sen hak peygambersin, şeksiz, gümansız. Sana uymayanlar gider imansız. Adı güzel, kendi güzel Muhammed.